Bir de iyi bir şeyler söyleyin Ali Bey, hep içimizi kararttınız.
Gelirse ne olacak? İyiyiz, yaşıyoruz, ayaktayız. Üç öğün yemeğimizi yiyoruz, suyumuz var, havamız var. Hava bedava şu an, bak su bedava. Bundan yirmi yıl önce Abbas Bey, suyu parayla alacak deseniz inanır mıydınız?
<laughs> Değil ama şimdi parasız su içen de yok.
Evet. Şimdi bizden yirmi yıl sonra havayı da parayla alacağınıza inanır mısınız?
Herkes gidiyor. Artık inanırım.
Yani kapitalizm pazarlayıcı, her şeyi pazarlıyor kapitalizm.
Siz hepsi onlara kabahat buluyorsunuz. Hiç çalışanların kabahati yok mu?
E, bilinçsiz olduklarını için buluyor. Bilinçsiz çünkü. E, sınıfını bilmiyor ki. Hangi sınıftasın diye sorduğumda sekiz A diyor. Emek sınıfı mı sermaye sınıfında mısın? Hangisindasın? Sınıfını bilmeyen bir toplumla beraberiz. E, ben yukarıda sana örnek vermiştim. Bir bakanımız e, konuşma yapıyor. Çalışma Bakanı, eski Çalışma Bakanı bir tanesi. Diyor ki ey halkım diyor, karşıda bir halk var. Sosyal güvenlikteki açıkları kapatıyoruz diyor. Şak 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 alkışlıyorlar. Ya adam diyor ki emekliliği ne görürsünüz? altmış beşte emekli olacaksınız diyor. Emekli maaşlarınızı yere yere düşürdüm diyor. Sağlıkta bunu sonra cebinizden ödeyeceksiniz diyor. Adam bilmiyor ki açık ne, açık olunca ne oluyor, açık olmayınca onu bilmiyor, haberi yok. O sadece çok iyi bir şey herhalde diyor, alkışlıyor işte yani bir şey bildiğinden değil. Sınıfını bilmeyen bir toplum aynen böyle sürü kültür gibi bir saat.
Ya sınıfın değil de haklarını bilmeyen mi?
E, sınıfın, her sınıfın hakkı farklı. Şimdi çatışan bir sınıfız. Emekle sermaye çatışır. Emekle sermayenin yan yana gelme şansı yok. Aynı kulvarda yürüme şansı yok. Emekle sermaye, birisi zenginse diğeri fakirdir.
Evet. Zor sorular geliyor. Onları da alacağız. Buyurun biraz öğreneceğiz.
Yakup Emir Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi emeklilik yaşı altmış beş oldu demiştiniz. Bunun hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum ve sizce emeklilik yaşı kaç olmalı?
Evet. Şimdi,
Bir de son günlerde şu tartışılıyor. Ne kadar uzun çalışırsan o kadar emekli parası alacaksın diye. O gerçek mi? O zaman herkes uzun çalışırsa genç arkadaşların işsizliği nasıl ortadan kalkacak?
şimdi Abbas abi doğru bilgi değil. Ee, sadece önümüzdeki seçimlerde bize oy verin, seçimden sonra düzelteceğiz bilgisi. Şimdi bir Ekim iki bin sekiz günü bir yasa çıktı. Bu yasa diyor ki ne kadar çok çalışırsan o kadar az maaş alırsın diyor. Normal mantık nedir? Ne kadar çok prim ödersem o kadar çok emekli maaşı olmalı değil mi?
Doğru.
Şimdi bana insanlar geliyor diyor ki Ali Bey diyor ben üç bin altı yüz günde emekli olan bir komşum var diyor. bin iki yüz lira maaş alıyor diyor. Ben sekiz bin günde emekli oldum altı yüz lira alıyorum diyor. Benim üç, üçte birim prim ödemiş, benim iki katım maaş alıyor diyor. Diyorum ki sen çok çalışmışsın o yüzden az almışsın diyorum. Bunu düzeltmezler mi diyor. Ya niye düzeltecek? Adam iki bin sekizde sırf bunu için yaptı. Sosyal güvenlik açıklarını azaltmak için bunu için yaptı zaten. Şimdi bunu düzeltmek için yeni yasa çıkarır mı? O sadece düzelteceğim. Düzeltmek için elinde, meclis orada işte. Milletvekilleri elinde. Düzelt, yarın düzelt. Seçimden sonra düzelteceğim diyor. O da düzeltir mi?
Bu da mı? Bunlar da mı seçim endeksi hepsi?
Her şey seçim endeksli. Her şey seçim endeksli. Yalnız Yakup'un sorusunda kaldık. altmış beş yaşta kaldık.
Evet.
Ee, şu andaki iş, işe girenler, daha doğrusu bir Mayıs iki bin sekiz gününden sonra işe girecek e, çocuklarımız veya giren çocuklarımız altmış beş yaşında emekli olacaklar. Daha erken emekli olma şansları yok.
Yani bütün bu arkadaşlar hepsi o tarihten.
Büyük ihtimalle ben o otuz Nisan iki bin sekiz günü bas bas televizyona bağırdım çocuklarınızı sigorta yapın diye. bir buçuk milyon çocuğu kurtardım. Onlar elli sekizde olacaklar. Ama ondan yararlanmayan, çocuğunu sigortalı yapmayanlar şu anda bir Mayıs iki bin sekizden sonra ilk defa sosyal güvenlik sistemine gireceklerse altmış beş yaşından önce emekli olma şansları yok.
Bu yasayı çıkarken şöyle dediler Abbas Bey. Dediler ki arkadaşlar otuz sekiz kırk üç yaşında emekli oluyorsunuz. bin lira maaş alıyorsunuz. O yüzden biz bu sistemi altmış beşe çıkaracağız dediler. Sonraki cümlenin ne olması lazım? Maaşınızda iki üç bin olması. Çünkü onu bekliyoruz. Onu söylemediler bak. Dediler ki otuz sekiz kırk üç yaşında emekli oluyorsunuz. bin lira maaş alıyorsunuz. Bu maaşlar yetmez. Bu yüzden emeklilik yaşına altmış beş çıkarttık dediler. Hemen beklentiye girdi insanlar. Demek ki altmış beş çok maaş alacağız. Hayır. Aylık bağlama sistemini değiştirdiler. Hesaplama sistemini. Bugün işe giren bir çocuk altmış beş yaşına kadar asgari ücretle çalışırsa altmış beş yaşına geldiğinde bugünkü rakamlarla üç yüz seksen lira emekli maaş alacak.
Evet. Evet.
Sistem bu.
Türkiye'de hocam bizi zıvanadan çıkaracaksın, buyurun. <laughs> Buyurun.
Sürekli bir e, altmış beş yaşında emeklilik e, muhabbeti geçiyor. Tamam, bu iyi. E, ayrıca e, çok çocuk yapın deniliyor bize. Tamam, buna da tamam. Ama gelip bakıldığı zaman altmış beş yaşına kadar bir insan çalışıp ve sürekli arkasından nüfusu artan bir ülke geldiği zaman nasıl iş bulabileceğiz?
Zaten demin söyledim bak, kapitalizme iki şey lazım. Ölmeye hazır asker hem de zenginlerin çıkarı için. Tamam mı? Bütün savaşları zenginler çıkarır, fakirler ölür. E, kapitalizme de ölmeye hazır asker lazım. İş bulamayan kişi, aç kalan kişi genelde ölmeye hazır asker olur. Bu arada yine kapitalizme şu lazım. Çok düşük ücrete razı olacak insan lazım. Bunun için de iş, iş arayanların sayısının çok olması lazım. İstanbul'un nüfusu bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir bir buçuk milyon. Şu anda kaç? on katı on beş milyon. Niye? Köyden köy, kente göçü destekledik. Niye destekledik? Köy, şehrin etrafında gecekondu semtleri olsun. İş arayanların sayısı çok olsun ki ben onları bin liraya, beş yüz liraya, bin beş yüz liraya çalışmaya razı edeyim dedik. Hatırlayın bin dokuz yüz seksen ihtilali oldu. Siz belki bilmiyorsunuz, seksenden sonra doğdunuz da. O tarihte dört buçuk milyon işçimiz vardı. dört buçuk milyon işçinin dört milyonu sendikalıydı. dört buçuk.
Şimdi o da az.
Şu anda kaç biliyor musunuz? Bizim on altı milyon işçi, on altı milyon çalışanımız var. Bunun on bir milyon kadarı S S K'lı yani işçi. Bunların sadece dört yüz bini sendikalı. Dünyada sendikalaşma oranında yüzde altıyız.
Yüzde altı.
Evet.
Hocam iş bulma şansları ne kadar olur bilmiyorum ama farz edeyim ki buldular. yirmi üç yirmi dört yaşında mezun oldular. yirmi beş yaşında da iş buldular. Kaç yaşında emekli olacak arkadaş?
altmış beş yaşında.
yirmi beş, altmış beş, kırk yıl çalışacaklar.
kırk yıl çalışacaklar. Evet. İş bulurlarsa kırk yıl.
Hiç. İş bulurlarsa, bulamazlarsa, otuz yaşında başlarlarsa işe.
Bulamazlar. Hiç fark etmiyor. altmış beş yaşında en az yedi bin iki yüz günleri varsa, yani bu altmış beş yaşında yirmi yıl çalışırlarsa emekli olurlar.
Peki daha önce tamamlarlarsa o?
Hiç fark etmez. altmış beşi bekleyecekler.
altmış beşi bekleyecek.
Şimdi emekli yaşta kalanlarda olduğu gibi altmış beşi bekleyecekler.
Herkes bekleyecek. Arkadaşlar kırk yıl hazır, çalışmaya hazır mısınız?
Bir şey daha var Abbas Bey. Şimdi
Şimdi mezara kadar emeklilik diye çalışmak diyorlar. Yani insanlar emekli oluyor, ölüyor diyorlar. altmış beş yaşından sonra ne kadar çalışacak? Yani kırk yıl çalışıyor da kırk yılda emeklilik keyfi süremeyecek elbette de. Kaç yıl sürüyor yani?
bizim şu andaki TÜİK kayıtlarının ortalama ömrümüz yetmiş altı.
altmış beş, yetmiş altı, on bir.
yetmiş, on bir. Ortalama ömür ama on bir yıl kaç kişi ölecek? Bunların bir kısmı kırkta ölüyor, ellide ölüyor, altmışta ölüyor. Sayılar giderek azalıyor. yetmiş altı ortalama ömür.
kırk yıl çalışacaksın, beş yıl emeklilik keyfi.
E o kadar. beş altı yıl alırlarsa ne âlâ. Onu da yiyebilirler mi bilmiyorum hastalıkları.
Hastalıklar olacak. Evet, bugün iyice içimizi kararttınız hocam ama bunlar da Türkiye gerçekleri.
Ama gerçeklerin iki özelliği var Abbas'ım.
Bunları konuşmak da lazım. Konuşmadığımız için belki bu noktalara geliyoruz.
Gerçeklerin iki özelliği var. Birisi acıdır, iki acıtır.
Acıtır, acıtıyor onun için de bize. Buyurun. Hocam çok fazla e, bizim izleyicilerimizin çok önemli bir kısmı da emekliler. Emeklilerin durumunda iyileşme olacak mı? Emeklilere yönelik bir gelişme var mı? Özellikle seçim öncesinde emeklilere yönelik gelişmeler oldu. Bu seçim öncesinde de bir emeklilere yönelik iyileştirme hareketi olabilir mi?
Ben beklemiyorum ama olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi için bir intibak yapıldı. Asıl intibak iki bin ve iki bin sekiz sonrasında emekli olanlara gerekiyor. Onlar olması gereken daha az emekli maaş alıyorlar ve çalıştıkları emekli maaşları düştü. Mutlaka bir intibak yasası çıkmalı ve tüm emeklileri kapsamalı. Sadece S S K değil, Bağkur ve memur emeklilerini de kapsamalı. Çünkü o emekliler de olması gereken rakamdan çok az emekli maaş alıyorlar.
Evet.